Konuya girelim. Zaten işimiz uzun. Kur'an bize yeter mi, yetmez mi? Evet, bu soru sizeydi. Yeter ya da yetmez diyelim, hadi kalkıp gidelim.
Yetmez.
Yeter mi, yetmez mi? Niye yeter, niye yetmez? Hangi kasıtla söylediğine göre değişir. Mesela şu kasıtla mı söyleniyor? Efendim estağfirullah fe evveli var. İnne hezel, hezel Kur'an'ı yehdi lilleti hiye akvem. Bu Kur'an ki sizi seni en doğruya sevk eder evladım. Ee, bak bunun için dışarıdan ithal bir görüş, bir felsefe, bir düşünce veya Tevrat'a, İncil'e gitmene gerek var mı evladım?
Yok.
Yok. Niçin? Nezel aleykel kitabe bil hak. Allah Zülcelal bu kitabı hak ile indirdi. Musaddikan lima beyne yedeyhi. Zaten onların elindeki Tevrat'ı, İncil'i tasdik eden bu kitap. Onların elindeki kitabı tasdik eden kitap ya zaten. Venzelet Tevrat'ı vel İncil. Tevrat'ı, İncil'i kim indirdi?
Allah.
Allah Zülcelal indirmedi mi?
Evet.
Zaten gitmeye gerek kalmıyor. Ee, ki evladım unutma, yuharrifune min ba'de ma akaluhu ve hum ya'lemun. Onlar bile bile kast, yani anladıktan sonra olayların her şeyi tertemiz anladıktan sonra bile bile kasıtlı şekilde tahrif ettiler evladım. Yani bu manada onlara gitmene gerek yok. Kur'an sana yeter manasında mı söyleniyor?
Öyle söyleniyorsa
Hayır.
Böyle söylenildiği vakit yeryüzünde herhangi bir Müslüman buna itiraz eder mi?
Hayır.
hayır.
Zaten insanlar bu tabiri duyduklarında itiraz etmemesinin sebebi bu işte. Anlatabiliyor muyum?
Böyle zannettikleri için.
Bu Bu manada ne var lan işte ne güzel Kur'an bize yeter. Böyle söylediğini zannediyorlar. Ama söyleyenler özellikle son iki yüz senelik süreçte söyleyenler, yani iki yüz sene geriye git oradan bu zamana kadar hani Kur'an bize yeter diyenler bu manada mı söylüyor?
Hayır.
Hayır.